yirmi sekizinci mektubun beşinci meselesi Şükür Risâlesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Kur'an-ı Mucizül Beyan tekrar ile Bismillahirrahmanirrahim. Efela yeşkurun, efela yeşkurun ve seneczi şakirin le in şekertum le izi denneküm belillahi fe'bud ve kün mineşşakirin gibi ayetleriyle gösteriyor ki Halik-i Rahman ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip Bismillahirrahmanirrahim Febi eyyi âlâi rabbükümâ tükezziben fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğü bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü neticeyi hılkat gösteriyor, öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki neticeyi hılkat-ı alemin en mühimmi şükürdür. Çünkü kainata dikkat edilse görünüyor ki kainatın teşkilatı şükrü intaç edecek bir surette her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor. Güya şu şeceri hılkatın en mühim meyvesi şükürdür ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Çünkü hılkat-ı alemde görüyoruz ki mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkeziye olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder, hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat ondan o hayatı intihap ediyor. Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zihayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz ediyor. Bütün zihayatı onun etrafını toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihap ediyor. Alemde onu irade ve ihtiyar ediyor.
Sonra görüyoruz ki alemi insaniyette, belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızk vazıh edilmiş. Bütün nevi insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükümeden rızktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir. Hatta rızkın çok envaından yalnız bir nev'inin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zayika namında bir cihaz ile mat'umat adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek kainat içinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor, öyle de rızk dahi bütün envaıyla, manen ve maddeten, halen ve kalen şükür ile kaimdir. Şükür ile oluyor, şükrü yetiştiriyor, şükrü gösteriyor. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak bir nevi şükrü fıtridir ve telezzüz ve zevk dahi gayri şuuri bir şükürdür ki bütün hayvanatta bu şükür vardır. Yalnız insan dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor, şükürden şirke gidiyor. Hem rızk olan nimetler de gayet güzel. Süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zih hayatı şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eden bir şükrü manevi ettirir ve zişuurun nazarını dikkate celbeder. İstihsana tergip eder. Nimetleri ihtirama onu teşvik eder. Onun ile kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir. Ve şükür içinde en âli ve tatlı lezzeti ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki şu lezzetli zevk ve nimet Kısa ve muvakkat bir lezzeti zahiresiyle beraber daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifat-ı Rahmaniye'yi şükür ile kazandırır. Yani rahmet hazinelerinin Maliki Kerim'inin hadsiz lezzetli olan iltifatını düşündürüp şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. İşte rızk şükür vasıtasıyla o kadar kıymetdar ve zengin bir hazine-i camia olduğu halde şükürsüzlük ile nihayet derecede sukut eder. Altıncı sözde beyan edildiği gibi lisandaki kuvve-i zayika Cenab-ı Hak hesabına, yani manevi vazifeyi şükraniye ile rızka müteveccih olduğu vakit o dildeki kuvve-i zayika rahmeti bi nihaye-i ilahiyenin hadsiz matbahlarına şakir bir müfettiş, hamid bir nazarı Ali Kadir hükmündedir. Eğer nefis hesabına olsa, yani rızkı inam edenin şükrünü düşünmeyerek müteveccih olsa, o dildeki kuvve-i zayika bir nazarı Ali Kadir makamından batın fabrikasının yasakçısı ve mide tavlasının bir kapıcısı derecesine sükût eder. Nasıl rızkın şu hizmetkarı şükürsüzlük ile bu dereceye sükût eder, öyle de rızkın mahiyeti ve sair hademeleri dahi sukut ediyorlar. En yüksek makamdan en etna makama inerler. Kainat Halik'inin hikmetine zıt ve muhalif bir vaziyete düşerler. Şükrün mikyası kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Şükürsüzlüğün mizanı hırstır ve israftır, hürmetsizliktir. Haram helal demeyip rastgeleni yemektir. Evet, hırs şükürsüzlük olduğu gibi hem sebebi mahrumiyettir, hem vasıtayı zillettir. Hatta hayat-ı içtimaiye sahip olan mübarek karınca dahi güya hırs vasıtasıyla ayaklar altında kalmış ezilir. Çünkü kanaat etmeyip senede birkaç tane buğday kafi gelirken elinden gelse binler taneyi toplar, güya mübarek arı kanaatinden dolayı başlar üstünde uçar. Kanaat ettiğinden balı insanlara emri ilahi ile ihsan eder, yedirir. Evet, Zat-ı Akdes'in alemi zatisi ve en azami ismi olan Lafzatullah'tan sonra en azam ismi olan Rahman rızka bakar ve rızıktaki şükür ile ona yetişilir. Hem Rahman'ın en zahir manası Rezzaktır. Hem şükrün envaı var.
O nevlerin en cami ve fihriste-i umumiyesi namazdır. Hem şükür içinde safi bir iman var. Halis bir tevhid bulunur. Çünkü bir elmayı yiyen ve elhamdülillah diyen Adem o şükür ile ilan eder ki o elma doğrudan doğruya dest-i kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya hazine-i rahmetin hediyesidir demesiyle ve itikat etmesiyle her şeyi cüz'i olsun, külli olsun onun dest-i kudretine teslim ediyor ve her şeyde rahmetin cilvesini bilir. Hakiki bir imanı ve halis bir tevhidi şükür ile beyan ediyor. İnsanı gafil, küfranı nimet ile ne derece hasarete düştüğünü çok cihetlerinden yalnız bir veçhini söyleyeceğiz. Şöyle ki, lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse, o yediği nimet, o şükür vasıtasıyla bir nur olur. Ukrevi bir meyve-i cennet olur. Verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifatı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir lezzet ve zevk veriyor. Bu gibi manevi lüpleri ve hulasaları ve manevi maddeleri ulvi makamlara gönderip maddi ve tüfli ve kışri yani vazifesini bitiren ve lüzumsuz kalan maddeleri füzülat olup aslına yani anasıra inkılap etmeye gidiyor. Eğer şükür etmezse o muvakkat lezzet zeval ile bir elem ve teessüf bırakır ve kendisi dahi kazurat olur. Elmas mahiyetindeki nimet kömüre kalp olur. Şükür ile zail rızıklar, daimi lezzetler, baki meyveler verir. Şükürsüz nimet en güzel bir suretten çirkin bir surete döner. Çünkü o gafile göre rızkın akıbeti muvakkat bir lezzetten sonra füzulattır. Evet, rızkın aşka layık bir sureti var. O da şükür ile o suret görünür. Yoksa ehli gaflet ve dalaletin rızka aşkları bir hayvanlıktır. Daha buna göre kıyas et ki ehli dalalet ve gaflet ne derece hasaret ediyorlar. Envai zihayat içinde en ziyade rızkın envaına muhtaç insandır. Cenab-ı Hak insanı bütün esmasına cami, bir ayna ve bütün rahmetinin hazinelerinin müddeharatını tartacak, tanıyacak cihazata malik bir mucize-i kudret ve bütün esmasının cilvelerinin ve sanatlarının inceliklerini mizana çekecek aletlere havi bir halife-i arz suretinde halk etmiştir. Onun için hadsiz bir ihtiyaç verip maddi ve manevi rızkın hadsiz envaına muhtaç etmiştir. İnsanı bu camiyete göre en âlâ bir mevki olan ahseni takvime çıkarmak vasıtası şükürdür. Şükür olmazsa esfel-i safiline düşer. Bir zulmü azimi irtikab eder. Elhasıl en âlâ ve en yüksek tarik olan tarik-i ubudiyet ve mahbubiyetin dört esasından en büyük esası şükürdür ki o dört esas şöyle tabir edilmiş. Der tariki aczimendi lazim amed çari çiz. Aczi mutlak, fakri mutlak, şevki mutlak, şükrü mutlak ey aziz. Allahümme ec'alne mine şakirine birahmetike ya erhamer rahimin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin seyyidi şakirine vel hamidine ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.